Küçük Kara Balık nehrin yakınlarında köy olan bir yerine ulaştı. Kıyıda köyün kadınları çamaşır yıkıyorlardı. Bir süre onların gürültüsünü dinledi. Suda oynaşan çocukları seyredaldı. Ama çok oyalanmadan yoluna devam etti. Karanlık bastırıncaya değin yüzdü. Gece güven duyabileceği bir oyuk bulup oraya sığındı ve uyudu. Gece yarısı uyandı. Ay suda şavkıyordu. Suyun yüzü pırıl pırıl aydınlıktı. Eskiden de ay ışığını duyumsadığında tavanı yosunla kapalı kovuktan çıkıp Ay dedeyle söyleşmek ister ama annesi izin vermez, geceleyin barınaktan çıkılmaz der, onu yeniden uyuturdu. Oysa şimdi özgürdü. Onu alıkoyacak bir geri kafalı yoktu. Barınağından çıktı ve "Selam olsun güzel Ay dedem" dedi. "Selam küçük kara balık, evinden çok uzaktasın. Burada ne arıyorsun?" Küçük kara balık, "Dünyayı geziyorum" dedi. Ay dede ay gibi yumuşak sesiyle şöyle dedi. "Dünya çok büyüktür yavrum. Nasıl gezebilirsin ki?" Küçük kara balık, "Gücümün yettiğince gideceğim. Ne kadar yerini gezebilirsem gezerim." Ay dede, "Küçük kara balık" dedi. "Kara bir bulut önümüzü örtmeye başladı. Yazık ki görüşmemiz kesilecek." Küçük kara balık, "Çok üzüldüm" dedi. "Senin ışığını hep özler dururdum. Hep beni aydınlatasın isterdim." Ay dede yumuşak ama bilgece bir ses tonuyla şunları anlattı. "Yavrucuğum, sana gerçeği söyleyeyim. O benim kendi ışığım değil, güneşin bana çarpan ışığıdır. Ben dünyaya yansıtırım. Hem şunu da bil, insanlar kısa bir zaman sonra bana ulaşacaklar." Küçük kara balık buna inanamadı. Şaşkınlıkla, "Bu nasıl olur?" dedi. Ay dede, "Zor ama başaracaklar" diye yanıtladı. O sıra kara bulut ayın bütün önünü kapladı. Ortalık karardı. Küçük kara balık bir şey göremez oldu. Bir süre bekledi. Sonra kayanın oyuğuna girip uyudu. Sabah uyandığında oyuğun dibinde fısıldaşmalar duydu. Minik balıklar onu izlemişlerdi. Uyanmasını bekliyorlardı. Hep bir ağızdan saygıyla "Günaydın" dediler. Küçük kara balık tanıdı onları. "Günaydın" dedi. "Anlaşılan benimle gelmeye karar vermişsiniz." Miniklerden biri, "Karar verdik" dedi. "Ama hala korkuyoruz." Başka bir minik balık da şunu ekledi.
Kaşıkçı kuşunu düşündükçe ödümüz patlıyor. Küçük kara balık, bir kez yola çıkalım, korkumuz falan kalmaz. Yola çıkmaya fırsat kalmadı. Ansızın suyun basıncının arttığını duyumsadılar. Sanki üstlerine kocaman bir kapak kapanmıştı. Karanlıktan göz gözü görmez oldu. Kaçacak bir delik yoktu. Küçük kara balık kaşıkçı kuşunun torbasına düştüklerini anlamıştı. Dostlar, dedi. Kaşıkçı kuşunun torbasına düştük. Hemen ürküye kapılmayın. Buradan kurtulmanın bir yolunu bulacağız. Minik balıklar yılgınlığa kapılmıştı. Ağlıyorlardı. Biri, nasıl kurtulabiliriz, dedi. Sonumuz geldi işte. Bu da senin yüzünden. Bizi ayarttın. Anamızın atamızın yolundan saptırdın bizi. Bir başka minik balık, şimdi torbasına aldı bizi, dedi. Birazdan da yutacak. Apansızın gaklamalarında patlayan bir kahkaha duydular. Kaşıkçı kuşu onların tartışmalarına gülüyordu. Kendi kendine de, şu minik balıkların haline bakın. Minicikler, acıyorum size. Hatta sizi yutmak bile gelmiyor içimden. Minik balıklar bu sözlerden umutlanıp yalvarmaya başladılar. Saygıdeğer Kaşıkçı Kuşu Hazretleri, lütfen bize acı, kulun kölen olalım. Siz soylu bir varlıksınız. Bizi bağışlayın. Övgünüzü çok duyduk. Ne olur şu güzel gaganızı birazcık aralayıp bizi salıverin. Ömür boyu sağlığınıza dua ederiz. Kaşıkçı kuşu yine güldü ve sizi hemen yutmayacağım zaten, dedi. Epey birikmiş balığım var torbamda. Altınıza bir bakın da görün. Gerçekten altları irili ufaklı balıklarla doluydu. Minik balıklar bağışlanmak için akıllarına geleni söylemeye devam ettiler. Sayın Kaşıkçı kuşu, biz kötü bir şey yapmadık. Tek yanlışımız şu küçük karabalığa uymak oldu. Aklımızı çeldi bizim. Küçük kara balık, ödlekler sizi, dedi. Bu amansız kuşun sizi salıvereceğini mi sandınız? Ne deyin yalvarsanız boşuna. Minikler, asıl sen boşuna konuşuyorsun, dediler. Şimdi görürsün. Bak sayın Kaşıkçı kuşu bizi salıverecek, seni de yutacak. Kaşıkçı kuşu, sizi elbet salıvereceğim. Yalnız bir koşulum var, dedi. Minik balıklar, siz yalnız buyurun efendim, dediler. Ne buyurursan yaparız. Kaşıkçı kuşu, haydi öyleyse aranızdaki şu kara balığı boğazlayın bakalım. Sonra özgürlüğünüze kavuşun, dedi.
Küçük kara balık kendini korumak için bir köşeye çekildi ve minik balıkları usulca "Aklınızı başınıza toplayın korkaklar," dedi. "Yakalandınız bir kez. Kaçacak bir yeriniz de yok. Hem beni boğazlayamazsınız." Minik balıklar "Özgürlüğümüz için seni boğazlamalıyız," dediler. Küçük kara balık "Biraz düşünün," dedi. "Beni boğazlasanız bile canınızı kurtaramazsınız. Sizi kandırıyor." Minik bir balık "Sen canını kurtarma derdine düşmüşsün," dedi. "Bizim canımızı düşündüğün falan yok." Küçük kara balık "Şimdi beni dinleyin," dedi. "Size bir yol önereceğim. Ben öteki ölü balıklara katılıp onlar gibi yatacağım. Siz de kaşıkçı kuşuna beni boğazladığınızı söyleyeceksiniz. Görün bakın sözünde durmayacak." Minik balıklardan biri "Anlarsa çok kızar. Şansımızı kaybederiz," dedi. Küçük kara balık "Hey bakın," dedi. "Başka çareniz yok. Bana saldırırsanız bu bıçakla hepinizi doğrarım ya da torbayı yırtar kaçarım. Siz de ona yem olursunuz." Minik balıklardan biri bağırdı. "Yeter artık, sus. Başımıza gelenler yetmezmiş gibi durumu daha da karıştırma." Sözünü bitiremedi. Hıçkırmaya başladı. Küçük kara balık minik balığın ağlamasına kızdı. "Bu süt kuzusunu niçin aranıza aldınız?" dedi. Sonra da bıçağı çekti ve minik balıklara karşı dövüş durumuna girdi. Minik balıklar bıçaktan korktular ve onu dinlemeye karar verdiler. Düzmece bir dövüş sergilediler ve küçük kara balık ölmüş gibi torbanın dibine yattı. Minikler yükseldiler. "Saygıdeğer kaşıkçı kuşu, küçük kara balığı boğazladık," dediler. Kaşıkçı kuşu güldü ve "Aferin minikler," dedi. "Ödül olarak sizi canlı yutacağım. Birkaç dakika fazla yaşayacaksınız." Gerçekten minik balıkları hemen yuttu. Kurtuluş hayal olmuştu. Küçük kara balıksa bıçağıyla torbayı yırttı ve dışarı çıkarak özgürlüğüne kavuştu. Kaşıkçı kuşu can acısından çığlıklar attı. Başıyla suları dövmeye başladı. Küçük kara balığı izleyemedi. Küçük kara balık hemen uzaklaştı oradan. Yoluna devam etti. Gide gide dağlar ve koca kayaları geride bıraktı. Artık nehir dümdüz akıp gidiyordu. Su da epey derinleşmişti. Buraya kadar dereler, çaylar, ırmaklar sağdan soldan gelerek nehre katılmış, suları çoğaltmıştı. Küçük karabalığın keyfine diyecek yoktu. Hatta kaç kez daldı da nehrin dibini bulamadı. Yüzdü, yüzdü bir yere ulaşamadı. Merakla oraya buraya yüzerken kocaman upuzun bir yaratığın saldırısına uğradı. Yaratığın upuzun burnu iki yanlı bir testereydi.
Demek testere balığı buymuş diye düşündü. Var gücüyle ileri fırlayıp canını kurtardı. Ölümün önünden kurtuldu yine. Keyfinden bir su yüzüne çıktı, bir derinlere daldı. Her yeri görmek istiyordu. Epey ilerilerde bir balık sürüsüyle karşılaştı. Birine sokulup sordu. "Selam arkadaş," dedi. "Ben çok uzaklardan geliyorum. Burası neresi acaba?" Balık sürüdeki arkadaşlarına seslendi. "Buraya bakın arkadaşlar, biri daha gelmiş." Küçük kara balığa da "Denize hoş geldin," dedi. Bir başka balık da "Bataklıklara akan dereler, çaylar, ırmakların dışında bütün akarsular buraya varırlar," dedi. "Burada yeni bir yaşam başlar." Bir başkası, "İstersen bizim topluma katılabilirsin," dedi. Küçük kara balık denize ulaşmaktan çok mutluydu. "İlkin kendi başıma biraz dolaşayım, sonra size katılırım," dedi. "Balıkçının ağını çekip dibe indirdiğinizde sizinle birlikte olacağım." Balıklardan biri, "Bu bir ölüm kalım savaşıdır," dedi. Bir başka balık, "Seni bekleyeceğiz," dedi. "Ama gezip dolaşırken dikkatli ol. Yüzeye çıkarsan karabataktan kendini kolla. Her gün 4-5 balık avlar o." Küçük kara balık gezip dolaşmaya oracıktan başladı. Hemen daldı, yüzdü. Biraz sonra yüzeye çıktı. Güneşin ısısını sırtında duyumsadı. Bundan çok hoşlandı. Tadını çıkarmak için yüzerken düşünmeye başladı. Artık ölümden korkmuyorum. Ölümle burun buruna gelince, yani sık sık başıma geldiği gibi can derdine düşmeyeceğim. Önemli olan duyarsız bir yaşam değil. Yaşamanın ya da ölümün başkaları için bir anlam taşımasıdır. Bir karabatak apansızın üzerine çullandı. Pençeleriyle kıskıvrak yakaladı ve havalandı. Küçük karabalık kıvrandı ama kurtulması olanaksızdı. Hem kıvrandıkça karabatağın pençeleri daha çok sıkıyordu. Canı çıktı, çıkacaktı. Hem suyun dışında ne kadar dayanabilirdi ki? Bu nedenle hemen yutulsa iyiydi. Belki karabatağın karnındaki nem ölümü geciktirebilirdi. Karabatağa seslendi. "Niçin beni canlı canlı yutmuyorsun? Ben ölünce eti zehirli olan bir balığım." Karabatak içinden, "Vay akıllı vay," diye geçirdi. Aklınca beni konuşturacak. Karaya yaklaştılar. Küçük kara balık, karaya düşersen bu sonum olur diye düşündü ve karabatağa seslendi yine. "Anlaşılan beni yavrularına yedirmeye götürüyorsun," dedi. "Ama ben ölmüş olacağım. Etim ölümcül zehirle dolacak. Yavrularına acımıyor musun hiç?" Karabatak bu kez kuşkulandı. Söyledikleri ya doğruysa diye düşündü. İyisi mi onu kendim yiyeyim. Yavrularıma başka balık avlarım. Ama ya numara yapıyorsa? O böyle düşünürken küçük karabalığın kımıldamadığını, gevşediğini duyumsadı. Öldü galiba diye düşündü. Artık ben de yiyemem. Böyle körpe bir balığı yeme zevkini yok yere kaçırdım.
Ölüp ölmediğini kesinlikle anlamak için bağırdı. "Hey küçük balık! Ne oldu? Sesin soluğun çıkmıyor." Küçük kara balık o gagasını açınca denize bıraktı kendini. Oyuna gelen karabatak peşinden çok hızlı bir dalış yaptı. Henüz derine dalamayan küçük kara balığı yeniden yakaladı. Artık akıllanmıştı. Bu kez hemen onu yuttu. Küçük kara balık neye uğradığını anlayamadan kendini ıslak ve karanlık bir yerde buldu. Bir yerden de hüngür hüngür bir ağlama sesi duyuluyordu. Gözleri karanlığa alışınca bir köşeye sinmiş, inliye inliye anasına ağlayan minik bir balık gördü. Ona uzanıp "Ağlama yavru, ağlama da bir çare düşünelim," dedi. "Böyle çırpınıp dövünmekten bir yarar çıkmaz." Minik balık bitkin bir sesle yanıtladı. "Sen de kim oluyorsun? Baksana ben tükenmişim. Anacığım, artık senin yanında yer alamayacağım. Balıkçının ağına asılıp seninle birlikte ağ dibe sürükleyemeyeceğim." Küçük kara balık, "Yeter, kendine gel," dedi. Minik balık ağlamayı kesince devam etti. "Ben karabatağı öldürüp balıkları onun saldırılarından kurtaracağım. Ama ilkin seni buradan çıkarmalıyım. Elime ayağıma dolanıyorsun." Minik balık, "Amma da attın ha," dedi. "Kendin ölmek üzereyken karabatağı nasıl öldürebilirsin ki?" Küçük kara balık bıçağını gösterdi. "İşte bu bıçakla karnını deşeceğim onun," dedi. "İyi dinle şimdi. Ben kendimi oraya buraya vurup onun gıdıklanmasını sağlayacağım. Gıdıklanınca ağzını açar, güler. İşte o an sen dışarı fırlarsın." Minik balık sordu. "Sen ne olacaksın?" "Beni düşünme. Ben bu saldırganı öldürmeden çıkmam." Sonra da kendini oraya buraya vurmaya başladı. Minik balık karabatağın gırtlağına tırmandı ve bekledi. Karabatak dayanamayıp kahkahayı basınca dışarı fırladı. Suya dalınca küçük kara balığı bekledi. Onu görmedi ama karabatağın kıvrandığını, çırpındığını fark etti. Bağırtısını duydu. Karabatak az sonra cansız bir külçe gibi suya düştü ve öldü. Ama küçük karabalıktan bir iz yoktu. Ne olup bittiği bilinmiyor. Nine balık masalını bitirdi. Gözleri düşlerdeki yavru ve torunlarında. "Haydi artık uyku vakti, yatın uyuyun," dedi. Yavrular ve torunlar hep bir ağızdan sordular. "Ama küçük kara balığın ne olduğunu anlatmadın." Nine balık, "Onu da başka sefer anlatırım," dedi. "Şimdi uykuya. Hadi iyi uykular." Bir küçük kırmızı balık dışında hepsi iyi geceler dileyerek uykuya daldılar. Nine balık da uyudu. Yalnızca küçük kırmızı balığın gözüne uyku girmiyordu. Sabaha değin denizi düşündü. Artık deniz zihninde bir hedef, bir gün gerçekleştireceği bir amaçtı.